İstiyorsanız bunu bir e, test edelim. Çünkü yani yakışabilir teninize. Ağır mı geldi kokusu? Tamam, birazcık daha hafif deneyelim.
Evet.
Bu tamam galiba.
Koku bu.
Tamam, şöyle veriyorum. Kasada ödeyebilirsiniz.
Çok teşekkür ederim.
İyi günler.
İyi günler.
Fatma.
Aa, merhaba, nasılsın?
İyi sağ ol. Molanı bekleyebiliriz istersen işinden kalma.
Yok hayır, önemli değil.
Ee, Derin kayıp biliyorsun. Bir bilgin var mı?
Bir buçuk yıl önce evden ayrıldı. Yani ben gidiyorum dedi gitti. Eşyaların çoğunu bile evde bırakmış. Sevgilisi yani Yiğit. Ev falan tuttu herhalde dedim.
Peki o günden sonra bir daha hiç görüşmediniz mi?
Yok vallahi. Yani ben de haberlerde gördüm. Londra'ya makyaj eğitimi almaya gitmek isteyen kız hizmetçi olup evin çocuğunu kaçırmış. Yani hala inanamıyorum.
Ben de.
Vizesini falan ayarlamaya çalışıyordu. Hatta avukat bir abisi vardı, ona yardımcı oluyordu. Ya aklım almıyor. Hala şoktayım.
Çünkü saçma. Evet.
Bir tane yönetmen vardı, Alper. Derin'i birileriyle tanıştırıyordu. Onunla konuştunuz mu?
Onunla konuştum da şu bir avukat abisi var dedin. O kim?
Ya öz abisi değil. Yani öyle abisi yaşında bir ahbabı.
Anladım. Adı var mı, telefonu falan?
Evet var. Vereyim ben sana.